Bütün belediye, bütün kurumlar dahil hayvanseverleri getirdikleri travma noktası budur. Budur. Bütün belediyeler, parti ayırmıyorum, bütün belediyelerin, bütün Türkiye çapındaki bütün belediyelerin altı milyon hayvansever kitlesine yaşattığı travma budur. on iki gündür açlık grevi yapıyoruz sesimizi duyurmak için, sokak hayvanları için. Geldiğimiz travma bu. on iki gün boyunca açlık grevi yaptık. Su, şekerle durduk ayakta. on iki gün çöplükte bir hakkı savunmak için inebileceğimiz en dibe indik. Hiçbir müdahaleyi kabul etmiyorum dışarıdan kendime yapılan. Şu an yapılan her şeyi zorlama. Başka bir şey demiyorum.
Beyefendi, oradan tekerlekli sandalye var mı bakar mısınız?
Tamam mı?
Bilek tekerlekli sandalye bakıyorum hemen.
Ben getireceğim tekerlekli direkt arkadaşlar. Karşıya bakar mısın? Yere bakma. Gel. Şu şeye sandalyeye oturtacağım seni. Bir tane daha bas. Bas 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 bas. Heh. İn şimdi aşağıya. Heh. Arkanı dön. Dön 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 dön. Tut. Otur.
Koy ayaklarını.
Ayaklarını kaldır oraya. Heh, tamam. Kapıyı açar mısınız kapıyı?
Dikkat edin. Tam yatağa rahat geçin de düşersin.
Biraz daha ablacığım, biraz daha.
Hocam bir de bu
Merhabalar. Ee, canlı canlı yayınla bugün arkadaşların durumunu elimizden geldiğince e, gönder göstermeye çalıştık sizlere. Ee, <coughs> kendilerini Facebook'tan takip ediyorum. Ee, yakından ilgilenmeye çalışıyorum. Onların sesi olmaya çalışıyorum. Bugün de görüştüğümde e, çok kötü olduklarını gördüm ve e, ambulansa haber verdim. E, ambulansla birlikte gittik. İkna çalışmalarımız yarı yarıya başarılı oldu. Genç delikanlımız e, e, Uğurcan Saban, Sevim Hanım, Sevim Arkan, Ayşe Köse Hanımefendi. Üçü de e, tansiyonları çok düşük, kan şekerleri düşük ve gittikçe dönülmez bir noktaya gidiyorlardı. Sağlıkçılarımız geldiler, e, kendilerini onlar da ikna etme çalışmasına giriştiler. Ayşe Hanım hiçbir şekilde kabul etmedi müdahaleyi. Ee, bunun üzerine savcılıktan e, onay çıktı, jandarmalar geldi. Ayşe Hanım'ı da e, müdahale etmek üzere hastaneye getirdik. Şu anda e, hastanedeler her üçü de. E, Sevim Arkan ve Uğurcan Saban'a e, müdahale yapılıyor. E, Ayşe Hanım e, henüz direniyor. E, gelişmeleri birlikte takip edeceğiz.